Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olsan kendimi çok iyi hissedeceğim. Falcı Anne YouTube'da iki numaram oradadır. Özel isteyenler bana ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi bu geneldir, topludur. Herkes için bir şey var içinden. O yani alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesi için abone olun, takip edin, beğenin. Arkadaşlar Falci Anne üçe destek verin. Arkadaşlar abone olun. Bedavadır abonelik biliyorsunuz. Ve arkadaşlar şimdi sizin için her gün taptaze sizin için bir niyet tutuyorum. Geneldir, herkese uyacak bir şey var içinden. Hemen bakıyorum size. Bir yorgunluk üstünüze çökmüş, sanki hiçbir şey içinizden gelmiyor. Ne çalışmak, ne iş yapmak, ne bir şey yapmak gelmiyor. Buradan iki balık yakalarsın ama ayın onu ya da onlu vakit on gün olabilir, on haftada olabilir. Çok güzel bir müjdeli haberiniz var. Kutlama, sevinç bir bayanı yapıyor. Çok sıkıntı yaşamışsın. Sanki çıkmayacak kadar zorlamışsın ama çıkacaksınız Allah'ın izniyle ve sanki böyle birden bire beklemeden hemen şap çıpa, yani çıkıyorsunuz arkadaşlar. Sesim böyle olduğu zaman ya da kekelediğin zaman demek ki kan şekerim düşmüş, kusura bakmayın. Buradan derdini içine atıyorsun, kederini içine atıyorsun, üzüntünü içine atıyorsun. Sanki kimse anlatamıyorsun. Tek başına yaşıyorsun, bir bayandır. Kara kara düşünüyor ama bir erkek hayatına girecek. Başarılı, iyi. Ama bir kişi daha bu erkeğin hayatında var. Yani bu erkek iki kişi arasında kalabilir. Buradan arkadaşlar bir yolunuz var, gideceksin. Bu yolda aydınlıktır. Gece yolculuk yaparsın uçakla. Bir gençtir, sanki düşünmeden hemen kendini atıyor. Çok sinirli, çok asabi, çok böyle psikolojisi bozulmuş. Kar döneminden, ocaktan sonra çok güzel haberler var, alacaksınız. Arkadaşlar bir genç bir bayandır, evlidir ama biraz sanki böyle çok ergen gibi davranıyor. O ile sevdiği kişi bir anlaşmazlık var. İçine koyuyorsun derdini, kimse söylemeden biri daha var. Erkektir bu sefer. Buradan bir beklenen bir miras var. Bu miras on vade ile elinize düşecek. Düştüğü zaman sanki bir aslan burcu ile paylaşacaksınız. Çok rahatlama, çok mutlu, yeni dünya gelmiş gibi hissedeceksiniz.
Hayatınıza ay doğuyor. Çok güzel maşallah. Bir de sanki biri hapistedir, tahliyesi oluyor. Hapisten çıkacak Allah'ın izniyle beraatı oluyor. Arkadaşlar, isteyen kişiler ismini TikTok'ta, Instagram'da, YouTube'da yazabilir. Desin kurşun döktüğü zaman onları da katarım. Her cuma günü döküyorum. Oradan Allah'ın izniyle kim söylersen onların ismini de yazıyoruz, koyuyoruz. Ve döktüğü zaman faydalanıyor biliyorsun. Çok güzel döküyorum. Döken çok var ama benim gibi döken yok yani. Ben blasfemi etmem arkadaşlar. E, danışanlarım biliyor. Buradan biri oturmuş sanki böyle sıcadığın üstünden yaşlı sakallı. Onun duası ile eviniz dört dörtlük oluyor, ayakta duruyor. Buradan dört vakitten güzel bir haber size gelecek, sevinç haberdir. Allah'ın izniyle. Bir de bir avukat çok size iyi gelecek, size bir destek verecek. Bir kişine yani ihtiyacı var bir avukata. Bu avukat bir genç bayandır. Sanki yeni mezun olmuş ama çok başarılıdır. Ama boşanmadır, ama maldır, ama işiniz düşmüş olabilir. Bir de dengeli biri var. Bu kişi erkektir. Saçları seyrek, hayatınıza girebilir. Bir yüzüne bir şeyler yapıyorsun, bir bakım yapıyorsun. Bir kadın hamiledir, ağır ha doğmak üzere. Hayırlı doğacak, biraz korkuyor. Ben öleceğim, ben öleceğim. Sürekli böyle korkusu var, paniği var. Bundan çıkacak, rahatlama olur Allah'ın izniyle. Buradan sabırla bekleyen biri var. Bir erkek oturmuş yalnız. Ama karşısından bir ışık var. Görüyorsun, o ışık aydınlıktır, geliyor. Hafifleniyorsun, kanadınız oluyor. Burada bir kurdele kesmesi var. Biri evleniyor arkadaşlar. Gördüğün kadar bir köprü birleşiyor. Yani bir kişiyle birleşeceksiniz. Bir de sanki önünüzde duran bir bayan var. Ufak tefektir. Pantolon giyiyor, mont üstündedir. Erkek de uzun boyludur. Onun önünden bir şeyler anlatmaya çalışıyor ona. Bir konuşma yapıyor. İkisi böyle birlikte bir konuşur. Bir anlaşırlar birlikte. Bir de e, bir bayan biraz çok fazla yağ çekiyor. Arkadan öyle değil. Yani böyle az da öyle ama arkada öyle değil. Yani önünüzde bir şey konuşuyor. Ayrı bir yerden e, sanki dalga geçiyor sizinle. Buradan biri e, sanki bir duruşmada durmuş da iftira uğramış. Ne kadar kendini açıklamaya çalışıyor, hiç kimse onu dinlemiyor. Arkadaşlar bir su içeyim, kusura bakmayın.
Yıldızınız parlayacak. Bir yuva yıkılma var. Yıkılmak üzere. Huzursuzluk var. Ayrılık olur. Ev yıkımı görünüyor. Ve iki kişidir anlaşmazsızlık yani yaşıyor. Buradan da bir alev sanki var. Yanıyorsunuz gibi. Çok stres yapıyorsun. Aşırı derece bu stres sizi bitirmiş sanki. Bir de bir nasibiniz var. Bu nasip uzaktandır. Ama iki bin yirmi yedide bu elinize düşecek. Bu mirastır, topraktır, çünkü bir şeydir. Böyle yerden bir şey görünüyor. Arkadaşlar sizin düşmanınız var. Yılan gibi yakın biridir. Yabancı biri değil. Belki komşu, belki tanıdık, belki akraba biri. Ve elin kulağından haber var size. Sanki dudağınız bir yara olmuş, üşütmüşsünüz. İyileşeceksin bir bayandır. Buradan bir ördek var. Oturmuş sanki böyle e, yumurtanın üstüne yani civciv çıkaracak. Allah'ın izniyle bu berekettir. Evinize bir bereket olur. Ya bir çocuk doğar, ya bir bolluk olur, ya bir bereket olur. Biri de tekrar tekrar papağan gibi sürekli aynı kelimeyi kullanıyor. Buradan sanki bir e, böyle kuşa kuşa bir erkektir. Elleri ayakları birbirine girmiş. Böyle e, terliksiz, ayakkabısız, bir şeysiz bir şeye koşuyor. Nedense acele yapıyor, acele ediyor. Ve aşıksınız. İki kişi görüyorsun. Kalpler birbirine yakın. İkisi birbirine uyumlu. İkisi birbirini seven, karşılıklı durup konuşacaklar. Ama bu bayan kıskanıyor. Acaba başkası var mı hayatında? Ya da başkasıyla oluyor mu? Ya da başkası böyle olmuş, şöyle olmuş. Sürekli e, kıskanıyor. Bunu kafasına koyuyor. Kimse yoktur için rahatlasın. Bu kişi saz çalan biridir. Bu artık e, saz çalan kimse bir erkektir bu. Arkadaşlar geçmişte bir e, aşk yaşamışsın, artık unutmuşsun. Yeni bir aşkınız oluyor, yeni bir mutluluk, yeni bir çağ, yeni bir hayat. Buradan da sanki böyle sevinç yaşıyorsun. Ee, bir de mutluluk var. Böyle havalardan uçuyor, görünüyor. Bir, üç kızdır, sanki üç bayandır. Her üçü de birlikte bir eğlence yapacak bir eğlence görünüyor.
Burada bir erkek çok yorulmuş, tükenmiş, ailenin büyüğüdür. Çabalıyor, duruyor ama kimse görmüyor. Bir de bir göz sizin üstünüzde sürekli var. Ve geçmişleriniz çok ağır geçmiş, çok kötü geçmiş, unutamıyorsun. Kendini de çok yalnız hissediyorsun. Bir düğün dernek var. Bir de burada gördüğüm kadar sanki böyle biri aklını oynatmış da yaşlı biri olabilir. Haneniz çok temiz görünüyor Allah'ın izniyle. Haneniz temizdir. Bir de güzel haberler alabilirsin canım. Bir kişi çok yorulmuş, çok da berbat yorgunluk çekiyor. Bunu sanki yükün altında kalmış. Bu yükün altından kalkacak, rahatlama olacak. Eğilmiş bir şey yapmak istiyor. Sanki böyle bir engel var. Bu engel de bitecek Allah'ın izniyle. Canım, boşta düşmüşsün, hayatın temizdi ve özgürleşmişsin. Haber var sana canım. Küçük bir balıktır, evinize düşecek bir maddi durumdur. Çok oturmuşsun, düşüncelisin. Hem gözyaşın hem gülüyorsun. Birbirine karışıyor canım. Ve bir de birisini çok özlüyorsun. Bu kişi aklındaki kişidir. Hem özlüyorsun hem düşünüyorsun. Ne olacak acaba, içinden kalmış gibi. Bir haksızlığa da çok uğramışsın. Sanki üzüldün, itildin, kalktın. Bir de bir duygusal bir bir şey söyleyemiyor ama canın çok sıkılıyor. Üzülüyorsun ve birisi seni çok özlemiş, çok düşünüyor. Ne olursan olsun ve bir sanki bu erkek bir yerdedir ama düzensiz bir yerde istemeyerek ya da tartışma ailede olabilir ya da bu kişi de etkiliyor, çok etkileniyor. İstemiyor orada olsun ama olur canım. Ve üçüncü kişi var, çok kıskançlık var ve o kişi haindir. Bu erkeğe o kadar sadık değildir yani. Bir de e, biri çok size e, yani sert konuşuyor, sürekli onun kalbini kırıyor. Bu erkek de artık çekemiyor diyor, yeter. Biliyorsun. Bir kavga, bir sorun yaşıyorsunuz canım burada.
Ee, buradan da gördüğüm kadar yani bir sanki biri sana bir şey senden gizliyor, söyleyemiyor canım. Mutsuzdur ama size söyleyemiyor. Ee, bir de e, yani biri de sizin için üzülüyor. Bir şey elinizden de gelmiyor nedense. Bir istiyor yardım etsin, destek versin de elinden bir şey gelmiyor. Sanki e, bir e, mahkemeniz var. Bu mahkeme belki kaybetmişse, belki bir durum olmuşsa ama bunları e, gene ikinci mahkemenizden çok güzel bir başarı olursun. Kaybolmuşsa yeniden değerlendiriyorsun. Yeni yeniden değerlendireceksiniz canım. Ve biri de kaçmış sorumlulukları taşımıyor canım. Biri çok soğuk gösteriyor kendini size. Yani bir de e, bu kişi açık bir şey söylemiyor ama her şeyi içine atıyor. Bu kişi seni düşünüp gelmek istiyor ama e, korkuyor. Nedense etraftaki kişilerde ya da aileden ya da hangi bir yerden bir korkusu var canım. Ee, biri de ayrı var. İki erkek arasında kalabilirsin. Seni çok seviyor, hayranlık duyuyor. Ve bu kişi sana hayrandır. Seni seviyor canım. Ve bir ilişki çok güzel uzun zaman süreceksin gibi. Kaderiniz dönüyor, şansınız dönüyor canım. Ve Allah'ın izniyle ve güçleneceksin çok da. Ve buradan da mutluluk, bereket olur. Şimdi, şimdi tabağınızda ne olur görüyorsun. Bakacağız arkadaşlar. Tabağınızı boşaltıyoruz ve bakıyoruz. Ha, yol var, göz aydınlığı var. Allah izin verirse rahatlama olur. Çok da güzel bir kalabalık var. Bu kalabalık sevinç kalabalığıdır, kötü bir kalabalıktır. Yani bir de bu erken biraz baskı altındadır canım. Bir baskı altından biri var. Aile istemiyor, ne istemiyor. Sanki seninle birlikte olmak istiyor da bir aile kabul etmiyor nedir? Bir şey bir durumlar var yani ortada bir durum var.
Çok üzüldün ama sabır edersen her şey olur. Hem de bir mutluluk yaşayacaksın. Bir de sanki yani bu erkek kendini o eve yani sahip, sanki bu ev benim değil, baskı altında, beni sevmiyor, beni düşünmüyor ve bir korku da var, bir de çekiniyor canım. Ama biri seni çok özlüyor arkadaşlar, sesini çıkarmıyor. Bu erkek korkular altındadır nedense. Bir de bir de kafası çok dolu, psikolojisi bozuk. Yani sorumluluklar var, bir endişe var, bir mutsuzdur. Ama bir düzelecek, Allah'ın izniyle düzenleme olur canım. Biliyorsun.